Rahmetliyi nasıl tanırdınız?
<laughs> Çok güzel çayları vardı. Bana bir keresinde <laughs> 2 TL vermişti.
Çok iyi tanırdık. Çok iyi bir adamdı.
O benim babamdı. <laughs>
Ben de çok severdim rahmetliyi. Ağlayacağım şimdi. <laughs>
Hala inanamıyorum. Öldüğüne inanamıyorum. Ben de inanamıyorum anne. <laughs> Aa, ben zombi Ferited.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hortlak.
<laughs> İmam bayıldı. <laughs>
Aa, kaçın, kaçın.
Aa! Gelin buraya.
Aa, hortlak, hortlak.